Abi nereye gidiyoruz?
Sana elbise almaya. Bu kılıkta lokantaya sokmazlar seni.
Sizi sokarlar mı?
Oğlum bizim fiyakalı elbisemiz var.
Paramız yeter değil mi, ha?
yüz on liramız kaldı. İstersek lokantanın tapusunu alırız vallahi. Yalnız bakalım içeri girebilecek miyiz? Kılığımız biraz hoşaf.
Aldırma. Kapıcıya bir beşlik attın mı tamamdır.
Beyefendi, beyefendi!
Ha?
Hesapta bir yanlışlık olacak efendim.
Ya. Halit, sen çocuğu al, ben gelirim. Hadi. Yanlışlık filan yok. Paramız o kadardı.
Derdinizi müdüre anlatırsınız, buyurun.
Peki.
Buyurun.
Ne var?
Efendim bey hesap ödemedi.
Ya, sen işine bak. Nedir mesele? Niçin ödemediniz hesabı?
Bir yanlışlık oldu müdür bey. Paramız yetecek sandık, yetmedi.
Ha.
Borcumdur, öderim tabii.
Müessesemizde taksitle servis yoktur.
Tabii, olur mu hiç? Yalnız aslında kötü bir niyetim yoktu, emin olun.
Niyetiniz iyi veya kötü, bu bizi ilgilendirmez.
Elbette. Ama halimi bilmiyorsunuz. Başıma bir felaket geldi. Bir kardeşim var. Küçük bir çocuk. Kanser oldu. Yakında ölecek.
Ya!
Ya. Onun için kardeşimi son günlerinde iyi yaşatmaya çalışıyorum. Anlıyorsunuz değil mi?
<laughs> Anlamaz olur muyum hiç?
İzin verin, bir iki gün sonra getireyim borcumu. Söz veriyorum.
Delikanlı, biz bu lafları çok dinledik.
Yani... söylediklerime inanmadınız mı?
Hah. Bu masalları sen başkasına anlat.
Ben masal anlatmadım efendi! Seni insan zannettim, derdimi söyledim. Söylemez olaydım.
Lafın kısası, ya parayı ödersin, ya polis çağırırım.
Çağır kardeşim. Çağır beyim. Polis çağır. Jandarmaya haber ver. Hapse tıksınlar. Dilersen garsonlarına dövdür beni. Kanını satarak kardeşine bir yemek yedirdi diye istersen astır beni. Hadi durma! Ne duruyorsun? Çağırsana polisi!
Sakin olun, rica ederim.
Olmayacağım işte! Ne yaparsın be? Ne yaparsın? He? Ne yaparsın lan?